Piyasadaki değerine göre en büyük ikinci meme token olan Shiba bugün bir düşüş yaşadı. Dogecoin dahil diğer tüm meme tokenların imrendiği Shiba Coin, kendi ekosistemini oluşturma anlamında tüm rakiplerinin önünde bulunuyor. DeFi, NFT, Metaverse ve son olarak kendi Layer 2 ağıyla tüm rakiplerinin hayallerini tek tek gerçekleştiriyor. Fakat tüm bunlara rağmen bir problem var gibi görünüyor. Shiba Inu Discord topluluğundaki kullanıcılar, Shibarium'un Rinia adlı başka bir blockchain'e ait kodları kullandığını iddia etti. Discord'da yaşanan bu sıkıntılar Twitter'a kadar taşındı. İddialar Shiba kullanıcıları için tedirginlik yarattı. Discord kanal yöneticisi ise konuyla ilgili söylenenlerin yalan ve iftiradan ibaret olduğunu belirten bir tweet attı. Shibarium'un baş geliştiricisi olan Satoshi Kusama da gelen orijinal mesajlara cevap vererek çabaladıkları projeyi itibarsızlaştırmaya yönelik bir takım girişimler olduğunu belirtti. Bu iddialar kesin olmasa bile Shiba Coin'in fiyat performansını etkilediği kesin.